Yavaş çevireceğiz abi.
Now entering the Temple of Anubis.
Tamamdır. Bulduk geldik. <laughs>
Select your hero.
Kompetitif oynarız abi, ne oluyor?
Ulan atak mı?
Aynen abi, Ranked yerine kompetitif işte. Bunlar kompetitif diyor, Ranked demiyorlar. Ha, benim burada görevim belli. Ya da abi ha, Soldier aldılar. Healer da aldılar abi, çok güzel. Nix abi sen abi ya sniper al abi ya bir Pharah al abi, ikisinden biri çalışır.
Sercan Para.
Sniper alırsam şey olur ya. Hani büyük ihtimal
<laughs>
İkinci tank alacağım, ikinci tank. Reinhardt.
O da olur abi.
Oynayabiliyorsa.
ya büyük ihtimal kule kurmuşlardır ilk yere. O yüzden aldım. Aslında para şeyi de.
Tamam abi, sıkıntı yok ya.
Zaten para aldılar.
Para var.
Para aldılar.
Para var, şey var, soldier var. İkinci tank lazım bize şu an.
Aynen abi. Ama şey, keşke bu lavuk Zenyatta değil de Lucio'da kalsaydı ya.
Tank. Aynen. Neyse ilk tur için bakalım. İkinci turda ama bu Zenit daha iyi yani.
<laughs> Eternal 100 olduğunda ilk tebrik benden diyor Hasan Fırat.
Ya Zenith iş yapabiliyor oynuyorsa.
Anestom. Yürü be.
Yürü be.
Attack commences in 30 seconds.
Hocam sen sniper alma ya, bak diyorum ya sana şey değiştir diye.
Enough waiting around.
Ne alacağım?
Tank al diye. Tank.
Ama ne alayım işte söyle. Tank diyorum ya.
Fark etmez, Reinhardt alabilirsin oynuyorsan yani. Hangisini en iyi oynuyorsan.
Dur bakalım abi, yoklayalım. Sniper burada bak, kuleleri falan varsa, Reinhardt oynamıyorlarsa müthiş iş yapar.
Müthiş iş yapar da hocam, zaten iki tane var parayla şey. O yüzden soldier. O yüzden dedim. Şu an tank, bir tane tank yetmeyebilir o yüzden.
Abi sniper DPS değil ki, onun tek işi kule indirmek. Neyse bakalım, göreceğiz.
Yani kule kule.
Giremezsek döneriz abi karakterleri.
Yani. Yani.
Ben şimdi onların kafasını karıştıracağım zaten. Oy bak sniper tak.
Objective A.
Enemy contact.
Attım baba kalkan, sen öldün mü yine?
Geçtim abi ben arkalarına.
Benim arkamda işte bir sen varsın. Başka bir şey yok.
Paralarını da kestim, yanlış olmasın.
Şu Junkrat yandan çok iş yapıyor ya. Oraya girmememiz lazım.
Bak Mercy'lerini de aldım bak.
Öldüm. Helal helal, girelim o zaman.
Ah. Tam ultiyi bırak. Bak Hanzo'yu da kestim. 3 kişi kestim abi orada bak tek başıma.
Hadi abi girdik girdik, tamam.
Güzel
Tamam tankı
Helal.
güzel güzel.
da öldürdük.
Helal olsun. Oyunu kazandık.
Güzel abi, alın abi, tertemiz abi.
Tankı da aldık.
Bak böyle olacak abi oyun dediğin.
Ben önde koruyayım hocam.
Tak. Bir Tracer her şeyi değiştirir baba.
Girelim girelim.
4 kişi kesmişim orada.
Objective A captured. Commence attack on objective.
Paralar öldü.
Evet abi, durmayın girin abi. Durmayın girin, durmayın girin.
Gir abi.
Yapışın Reinhardt'ın arkasına.
Reinhardt şeye çarpı atacaksan sana eğer. Attım hocam e.
Aha beni götürdü. <laughs>
Kesme hocam onu direkt. Gir gir.
Tarıtları yok abi, girin. Girin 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 girin, korkmayın girin.
Gir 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 gir.
Korkmayın, girin abi, rahat olun ya. Aldık. Vallahi aldık. <laughs> Çok pis aldık hem de. Dans mans yok baba, bak dümdüz.
Çok pis aldık.
Kesin abi, kesin abi, kesin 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 kesin. Oyalanmayın, kesin.
Ne oldu lan, öldük mü? <laughs>
Yok abi, ne ölmesi ya.
Ben öldüm, ben öldüm.
Öldüm işte.
Tamam abi gel alıyoruz, alıyoruz.
Ben aldım abi, sıkıntı yok.
Önde tutmaya devam edin hocam.
Ben aldım abi. This Tracer GG.
Aynen GG. <laughs>
GG.
<laughs> Beyler, bu Tracer'ı görün.
GG.
Bu Tracer'ı görün. Bu adam böyle oynanır.
Resmen aktın ya.
Bak.